Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için güzel bir model paylaşacağım. Umarım modelimi beğenirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi bu renklerde de ipler kullanacağım. Kahverengi yüz kırk dört numara. Gül kurusu arkadaşlar yüz on bir numara. Çağla yeşil de üç yüz yirmi numara. İplerim altın başak. Hemen örneğimi yapmaya başlıyorum. İlk olarak yazmamızın kenarına ikişer zincir çekerek bu şekilde tığlıyoruz. Daha sonra ipimi alıyorum. Hemen hızlıca parmağıma doluyorum arkadaşlar. Modelimiz iğneden tığa çevrilmiş bir model. Gayet de kolay, güzel. Hemen şöyle de göstermek istiyorum. Ben bir tane oluşturdum. Sizlere de ilk defa yapıyor gibi anlatıyorum. Hemen sık iğne ile ipimi tutturdum. İki tığ battı boylarında bir tane örümcek oluşturdum. İki defa doluyorum. bir, iki, üçüncü tığ battı yuvasına ikişer ikişer ilmeklerimi bırakarak trabzan oluşturdum. Ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane zincir çekiyorum. Burada trabzanın tepesine sık iğne ile birleştirdim. Yine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Yine trabzanın tepesine sık iğne ile birleştirdim. yedi, sekiz, dokuz, on. Yine trabzanın tepesine sık iğne ile birleştirdim. Pardon, on, on bir, on iki. Sık iğne ile birleştirdim. Ve trabzanın üzerine de sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yanındaki tığ battı yuvasına birleştirdim. Yine iki tığ battı boylarında bir tane örümcek oluşturdum. İki defa doluyorum. Üçüncü tığ battı yuvasına birleştirdim. Ve bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. Yine bir, iki, üç, dört, beş. İkinci kirpiği oluşturdum.
Üçüncü kirpiği oluşturdum. Ve iki, üç, dört, beş, altı. Yanındaki tığ battı yuvasına birleştirdim. İki tığ battı boylarında bir tane örümcek oluşturdum. İki defa doluyorum. İki tığ battı atlıyorum. Üçüncü tığ battı yuvasına trabzan oluşturdum. beş zincir. Tekrar ikinci kirpik. üç, iki, üç, dört, beş, altı. Yanındaki tığ battı yuvasına birleştirdim. Evet arkadaşlar, bu şekilde yazmamızın kenarını bir tur yapıyoruz. Şöyle de elimle düzenleyeyim. Biraz zincirlerim iç içe girdi arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Yazmamızın kenarını bir tur bu şekilde yapıyoruz. Şimdi hemen çiçeğimizi oluşturalım. İlk başta hemen yeşil ipimi alıyorum. Şöyle biraz ipimi gerdiriyorum arkadaşlar. Bir tane zincir çekerek ipimi düğümledim. Hemen buradaki ilk zincir yuvasına sık iğne ile sabitledim. Ve bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane zincir çekiyorum ve birleştirdim. altı zincir birleştirdim. üç tane kirpik oluşturdum. Bir tane de zincir çekiyorum. Burada ipimi kesiyorum. Bu şekilde hemen ipimi de temizliyorum arkadaşlar. Bu şekilde öne doğru alıyorum. Tekrar ipimi kısaltıyorum. İpimi de yakarak temizledim. Hemen diğer ipimi alıyorum. Yine aynı şekilde ipimi gerdiriyorum.
Bir tane zincir çekerek ipimi düğümledim. Burada modelimi ters çeviriyorum arkadaşlar. Hemen tersten başlayacağım. Buradaki ilk zincir yuvasına sık iğne ile sabitledim. Ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve buradaki zincir yuvasına bir tane zincir çekip doğru tarafı çeviriyorum ve buradaki zincirin üzerine geçiyorum. İki zincirli minik kirpik oluşturuyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Yine buradaki zincirin içerisine sık iğne ile sabitledim. Ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört tane zincir çekiyorum. Örneğimi ters çevirdim. Yine buradaki zincirin üzerine sık iğne ile sabitledim. Bir tane zincir çekip doğru tarafı çeviriyorum. Zincirin üzerine sık iğne ile geçiyorum. bir, iki. Birinci minik kirpikler oluşturacağız. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Bir tane de zincir çekiyorum. İpimi kesiyorum arkadaşlar. Modelimizi oluşturduk. Hemen şurada ipimi de temizlemek istiyorum.
Şöyle elimle düzenleyeyim. Modelim ütü istiyor arkadaşlar. Ütülendiğinde kalıp gibi duracak. Asla da bozulma olmayacak arkadaşlar. Şöyle göstereyim hemen sizlere. Gerçekten ütü isteyen bir model. Bu şekilde iğneden tığa çevrilmiş bir model. Yazma kenarında çok güzel duruyor arkadaşlar. Böyle ufak küçük modelleri seviyorsanız kesinlikle tavsiye ederim. Yapılışı da çok kolay. Herkesin kolaylıkla yapabileceği bir model. Sizler yazmanıza uygun istediğiniz renklerde ipler kullanarak yapabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Gerçekten ben çok beğendim. Böyle hafif modelleri de çok seviyorum arkadaşlar. Başı, başında daha güzel durduğunu düşünüyorum. Beğendiyseniz videomu beğenip yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Kanalıma da abone değilseniz videonun alt kısmında abone ol yazısını tıklayarak ücretsiz abone olabilirsiniz. Zil bildirimini de açtığınız takdirde yaptığım en yeni oya örneklerimden hemen haberdar olursunuz. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Herkese iyi günler diliyorum.